Neresinden başlayacağımı bilemiyorum. Belki... Belki zamanı unutup gerilere dönmeli.
Bunları söylemek için mi çağırdın?
Beni ne kadar sevdiğini bugün anladım Tarık. Beni kurtarmaya geldiğin zaman, bana sarıldığında titrediğini hissettim. Seviyorsun hala. Anladım bunu Tarık. Tıpkı eskisi kadar, tıpkı eskisi gibi.
Eski yok artık. Seni Süreyya için getirdim. Daha paralı bir iş buldum. Artık ben de zengin olacağım.
Yalan bu. Söylesene, yalan değil mi?
Seni Süreyya'ya götürdüm. Karşılığında yeni bir iş buldum kendime. Koskoca bir ortaklık. Hepsi bu.
Yalan söylüyorsun. Oraya benim için geldiğini biliyorum.
Oraya zengin olmak için gittim.
Hayır, inanma. İyi tanırım seni. Bütün bunları para için yapamazsın sen.
Neden? Ben de senin gibiyim artık. Eski Türkan gibi. Gözü yükseklerde. Gözü parada.